Mustafa Kemal Atatürk, Vater der... Alman devlet televizyonunda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk hedef alındı. Dersim harekâtını konu alan belgeselde Atatürk soykırımcı ilan edildi. ARD'de yayınlanan programda Atatürk Adolf Hitler'le kıyaslandı. Atatürk'le Hitler'in işbirliği yaptığı iddia edildi. <laughs> Nazi Almanyası'ndan alınan zehirli gazın Dersim Harekatı'nda kullanıldığı öne sürüldü. <laughs> Belgeselde Seyit Rıza'nın Cumhuriyete karşı ayaklanmasından bahsedilmedi. Harekatın Alevileri hedef aldığı iddia edildi. Alman Devlet Televizyonu'nda yayınlanan program Almanya'da yaşayan Türkleri ayağa kaldırdı. 50. <laughs> Avrupa Atatürkçü Düşünce Dernekleri Birliği konuyla ilgili bildiri yayınladı. Programda dile getirilen iddiaların utanç verici iftiralar olduğu belirtildi. Almanya'da yaşayan Türkler 6 Aralık Cuma günü büyük bir miting düzenleyecek.